Ve koronavirüsle ilgili son günlerde çok tartışılan, benim çevremde de çok tartışılan bir konu. Biz de haber merkezinde çok konuştuk bu konuyu. Ee, virüsün vurduğu yer önemli vücutta. Kalp krizi riskini arttırdığı iddiası var bugünlerde. Bazı uzmanlar şiddetle savunuyor bu tezi. Kimi virüsle kalp krizinin uzaktan yakından ilgisi olmadığını söylüyor. Kimisi aksini düşünüyor. Tartışma bugün yeniden alevlendi. Nedeni çok genç bir hekimin ölümü. Beyin cerrahı Ahmet Akbaş kalp krizi geçirdi, hayatını kaybetti. otuz bir yaşındaki genç cerrah koronavirüs tedavisi görmüş, karantina süresi dolduktan sonra da işe başlamıştı. Mesaisi bitti, kriz geçirdi. Artık aramızda değil.
Plağı patlatabiliyor. O zaman e, bir kalp krizi şeklinde karşınıza çıkabiliyor.
Covid on dokuzu yendikten sonra aniden fenalaştı, hayatını kaybetti beyin cerrahı Ahmet Akbaş. Daha otuz bir yaşındaydı. Ölümü sevenlerini, meslektaşlarını derinden etkiledi. Genç doktoru ölüme götüren kalp kriziydi. Krizi virüsün tetiklemiş olabileceği tartışılmaya başlandı.
Covid'in ne yaptığı belli değil. Kalbin iç tarafı yüzeyini tutarak onu bozuyor. Onun bu pıhtılaşmayı bozuyor. E, dolayısıyla olan bir plağı patlatabiliyor. O zaman e, bir kalp krizi şeklinde karşınıza çıkabiliyor. Kalbi e, pıhtılaşmayı artırarak bir kalp krizine neden olabiliyor. Ayrıca kalbin kendi etini tutarak, burayı etkileyerek kalp yetmezliğine neden olabiliyor.
Uzmanlar virüsün kalp kasını tutarak kalbin işlevini bozduğunu söylüyor. Covid on dokuzun vücutta bıraktığı hasarlarla ilgili her gün yeni bir şey öğreniyoruz. Özellikle de kalpte büyük bir hasara neden olabiliyor Covid on dokuz. İşte Covid on dokuz geçirdikten sonra özellikle kan sulandırıcı ilaçların kullanılması gerekiyor.
Bu hastalarda e, pıhtılaşmayı arttırdığı için kan sulandırıcı ilaçlarını uzun süreli olarak kullansınlar. Ama süre, süresi belli değil. Bu altı ay olur, bir yıl olur ama mutlaka kullansınlar ilaçlarını.
Özellikle kalp ve tansiyon hastalarının aldığı ilaçları aksatmaması gerektiğini de vurgulayan Profesör Ramazan Özdemir, en ufak şüphede hastaneye gidilmesi gerektiğinin altını çiziyor.
Bu göğüs ağrısı olur, kolda uyuşma olur, bu çeneye e, bir ağrının veya yanmanın yayılması olabilir. Bazen mide ağrısı şeklinde gelebilir, bu şekilde kendini gösterebilir. Eğer olağanüstü bir durum hissediyorsa mutlaka yüz on iki arasınlar.